izin cazibesini daha da artıracağına inanıyorum. Bunun dışında pek çok alanda kağıthaneyi İstanbul'un parlayan yıldızı haline getirecek yatırımları hayata geçiriyoruz. İlçemiz için önemini bildiğim ve Seyran Tepe'de inşası süren 620 yataklı hastaneyi inşallah yakında tamamlıyoruz. Metromuzun Kağıthane Havalimanı bölümünü inşallah önümüzdeki bahar aylarında hizmete açmayı planlıyoruz. Kentsel dönüşüm projeleri Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla işbirliği halinde sürüyor. İlçemize iki millet bahçesi kazandırmanın hazırlığı içindeyiz. Millet kıraathanesi, çocuk kütüphanesi, uzay evi, sosyal medya stüdyosu gibi hizmetlerle evlatlarımızın önüne yeni dünyalar açıyoruz. Sosyal yardım merkeziyle dar gelirli vatandaşlarımıza, maharetli eller çarşısıyla kadınlarımıza, istihdam hizmet noktasıyla işsizlerimize, engelli hizmet merkeziyle engellilerimize, bağımlılıkla mücadele merkeziyle özellikle tütün, alkol, madde, ve internet bağımlılarına yönelik hizmetlerimizi mücadele bazında veriyoruz. Teker teker saymaya kalksak saatler, günler sürecek. Bu çalışmalar sayesinde kağıthaneyi geleceğe hazırlıyoruz. Tüm bu güzel hizmetleri ilçemize kazandıran belediye başkanımızı ve ekibini, çalışmalarda emeği geçen herkesi mimarından mühendisine İşçisine kadar tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, seçimlerde şehirlerimizi kendi hikayelerine uygun projelerle donatma sözü vermiştik. Ülkemizin dört bir yanında belediyelerimizle birlikte bu sözümüzü yerine getirecek yatırımları hayata geçiriyoruz. Millet bahçeleriyle, yeşil alanlarla, millet kıraathaneleriyle, kentsel dönüşüm projeleriyle, Restorasyonlarla şehirlerimizin çehrelerini değiştiriyoruz. Çocuklara, gençlere, yaşlılara, engellilere, kadınlara yönelik özel projelerle, sosyal destek programlarıyla milletimizin her kesimine hizmet götürüyoruz. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, sanayiden spora kadar geniş bir alanda son 18 yılda kurduğumuz güçlü altyapı üzerinde yepyeni bir Türkiye inşa ediyoruz. Elbette bu kutlu yürüyüşte önümüze pek çok engel de çıkıyor. Pek çok tuzakla da karşılaşıyoruz. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle üstesinden geldiğimiz her saldırı bizi hedeflerimize ulaşma konusunda çok daha kararlı, çok daha azimli hale getiriyor. Salgın gibi küresel bir sağlık krizine ve bununla bağlantılı olarak giderek derinleşen ekonomik sıkıntılara rağmen Türkiye'nin hedeflerine doğru yürümekten vazgeçmemesi bazılarını şaşırtıyor. Hatta çıldırtıyor. Dışarıdaki şaşkınları anlayabiliyoruz. Ama maalesef içerideki şaşkınları anlamakta zorluk çekiyoruz. Ağızlarını eğer açtıklarında demokrasiden Haktan, hukuktan, adaletten bahsedenlerin AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na yönelttikleri tehditlere baktığımızda katıksız bir faşizmin izlerini görüyoruz. Ne diyorlar? İktidara gelirsek AK Parti'yi kapatacağız diyorlar. AK Parti'yi destekleyen iş adamlarının şirketlerine el koyacağız diyorlar. AK Parti'ye karşı muhalefet etmeyen medya kuruluşlarının kapısına kilit vuracağız diyorlar. AK Parti ile çalışan memurları işler atacağız diyorlar. AK Parti'de görev yapanların mallarına, mülklerine el koyacağız diyorlar. Daha bunun gibi pek çok zırvayı dillerine doluyorlar. E nerede kaldı sizin demokratlığınız? Hukuk devletine bağlılığınız, insana saygınız. Tabii biz bunları tek parti diktatörlüğü döneminden biliriz. Biz bunları 27 Mayıs'ta milletin seçtiği başbakanı ve bakanları alçakça dar ağacına göndermelerinden biliriz. Biz bunları her darbenin, her muhtıranın, her cuntanın içinde veya arkasında yer almalarından biliriz. Biz bunları ülkenin yerli ve milli sanayisini ekonomisini, ticaretini, altyapısını engellemek için attıkları taklalardan biliriz. Biz bunları yıllarca milletimize inancından ve kültüründen özellikle kız evlatlarımıza başörtülerinden dolayı yaşattıkları eziyetlerden biliriz. Biz bunları herkesi benzer ithamlarla suçladıkları halde kendi partilerinin içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık hadiselerine kör, sağır, dilsiz kesilmelerinden biliriz. Bu kadar tacizler oldu. Bu kadar tecavüzler oldu partinizin içinde. Sesleri çıktı mı? Çıkmadı. Velhasıl biz bunların ciğerini biliriz, ciğerini. İnşallah 2023'e kadar milletimize hem bu gerçekleri hem de ülkemize kazandırdığımız hizmetleri bıkmadan usanmadan gece gündüz çalışarak anlatacağız. Türkiye'nin 2053 vizyonunu hayata geçirebilmesi için 2023'ün ne kadar önemli olduğu konusunda her vatandaşımızı ikna edeceğiz. Kapısını çalmadık. Gönlünü kazanmadık tek bir fert bırakmayana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Yürüttüğümüz mücadeledeki en büyük gücümüzün altına imza attığımız hizmetler olduğunu asla unutmadan yatırım yapmaya, proje üretmeye, eser inşasına devam edeceğiz. Açılışını yaptığımız Kağıthane Meydan Projesi işte bunun örneklerinden biridir. Bir kez daha meydanımızın ilçemize, ve şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Tüm kağıthanelileri bu güzel eserle beraber mutlu bir şekilde baharı kutlamaya özellikle davet ediyorum. Emeği geçenleri tebrik ediyorum. Kağıthaneli vatandaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla. Evet şu anda... Çevre ve Şehircilik Bakanımızı görüyorum. Yanında İstanbul Valimizi görüyorum. İstanbul İl Başkanımızı görüyorum. Şöyle bir zoomlayalım, geniş alalım. Kağıthane Belediye Başkanımız derdi. Evet. Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt evet. Bey nerede? Göremiyorum. Kağıthane Belediye Başkanımız Bey. Heh, tamam, şimdi gördüm. Heh, tamam şimdi gördüm. Şöyle bir alanı şöyle bir, Kağıthane Meydanı'nı da şöyle bir zoomlayalım. burada şimdi çok değişik ağaç çeşitleri var. Yeşil bitkilerimiz var. Evet. Bodur ağaç çeşitlerimiz var. Bunlarla tabi kağıthane meydanı çok daha güzel bir hale geldi. İnşallah Bahar'la birlikte burada anneler çocuklarıyla, yavrularıyla çok daha farklı bir şekilde vakit geçirebilecekler. Evet, hazır mıyız? Kordale'yi kestikten sonra hazır makaslar mi? bugünün hatırasına sizlerde kalacaklar. Evet Murat Bey. Buyurun. Sayın Cumhurbaşkanım, ben Kağıthane'den İstanbul'umuzdan buradaki kıymetli kardeşlerim adına sizlere selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Zat halinizin başlatmış olduğu Sadabat Dere Islah Projesi İstanbul'umuzda yapılmış en önemli çevre projelerinden birisi. Yine Başak Konutları Türkiye'de toplu konut anlamında yapılmış ilk konut projelerinden birisi Sayın Cumhurbaşkanım. Biz bu projelerin yer aldığı, sizin hizmetlerinizin, eserlerinizin yer aldığı kağıthanemizdeyiz. Yine sizin talimatlarınızla kağıthane belediyemizle birlikte hem İller Bankası Genel Müdürlüğümüz hem Toplu Kontrolüsü Başkanlığımızla birlikte kayan biliyorsunuz istinat duvarının çökmesiyle burada bir binamız yıkılmıştı ve talimatlarınızla buradaki kentsel dönüşüm projesini başlattık. 688 konutun inşasını yüzde 60 seviyesine 6 ay gibi kısa bir zamanda getirdik. İnşallah bir yıl içerisinde de teslim edip teşriflerinizle bu töreni de gerçekleştireceğiz. Burada 44 ilimizde 79 tane şehir meydanlarını ihya edecek projeleri yürütüyoruz talimatlarınızda. Sizin yayınlamış olduğunuz manifesto çerçevesinde de projelerimizi belediyelerimizle, milletvekillerimizde, valilerimizle birlikte yürütüyoruz efendim. Buradaki projenin biz kağıthanemize, İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygı ve hürmetle selamlıyoruz. Evet, makaslar sizde. Kordala önünüzde. Sayın ve kordalayı kesiyoruz. Makası da bugünün hatırasına sizde kalıyor. Ya Allah! Bismillah. Ya Allah. Bismillah. Bismillah. Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkürlerimizi arz ediyoruz Katerner adına. Allah razı olsun diliyoruz. Sağ ol. Dağılın. Merkezinde insan olan, kentsel dönüşümle afetlere hazır kimlikli, kişilikli, engelli dostu şehirler inşa ediyoruz. 81 ilimizin tamamını dünya şehirleriyle yarışacak marka şehirler haline getirmeyi hedefliyoruz. Geçmişten aldığımız ilhamla geleceğin Türkiye'sini imar ederken mahalle kültürü ve yatay mimari